Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Nur suresinin elli beşinci ayetinin Hazreti Mehdi aleyhisselamın vesilesiyle İslam ahlakının dünya hakimiyetine işaret ettiğini bildirmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Allah içinizden iman edenlere ve salih amellerde bulunanlara vaat etmiştir. Hiç şüphesiz onlardan öncekileri nasıl güç ve iktidar sahibi kıldıysa onları da yeryüzünde güç ve iktidar sahibi kılacak, kendileri için seçip beğendiği dinlerini kendilerine yerleşik kılıp sağlamlaştıracak ve onları korkularından sonra güvenliğe çevirecektir. Onlar yalnızca bana ibadet ederler ve bana hiçbir şeyi ortak koşmazlar. Kim bundan sonra inkar ederse işte onlar fasıktır. Nur Suresi elli beşinci ayet. Ali bin Hasan kanalıyla Ayyasi tarafından rivayet edildi. Onun yanında bu ayeti kerime okundu. Onlar Allah'a yemin olsun ki bizim ehli beytin sevenlerindendir. Allah bizden bir adamın eliyle onlara bunu yaptırır. O şahıs ise bu ümmetin Mehdisidir. Mecmaül Beyan Fi Tefsiril Kur'an, Ebu Ali Emuniddin Hasan bin Fazıl Tabersi, Cilt dört, sayfa sekiz yüz otuz iki. bir. Allah içinizden iman edenlere ve salih amellerde bulunanlara vaat etmiştir. İfadesiyle Allah samimi olarak iman eden Müslümanlara henüz ulaşmamış ancak mutlaka ulaşacak olan bir vaadini bildirmektedir. Bu vaat İslam ahlakının dünya hakimiyetidir. Doğrusunu Allah bilir. iki. Hiç şüphesiz onlardan öncekileri nasıl güç ve iktidar sahibi kıldıysa. Allah insanlık tarihi boyunca Hazreti Süleyman aleyhisselam ve Hazreti Zülkarneyn aleyhisselam vesilesiyle din ahlakını iki kere dünya üzerinde hakim etmiştir. Allah hem Süleyman aleyhisselama hem de Zülkarneyn aleyhisselama büyük bir güç ve iktidar vermiştir. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Süleyman aleyhisselamın emrinde cinler bulunduğu ve onun hizmetinde çalıştıkları, ayrıca rüzgarı ve bakır madenini de Allah'ın Süleyman aleyhisselamın emrine verdiği bildirilir. Ayrıca Allah Hazreti Süleyman aleyhisselama çeşitli başka ilimler de lütfetmiştir. O, Allah'ın dilemesiyle şeytanlara da hükmetmiş, kuşlarla konuşmuş, karıncaların kendi aralarındaki konuşmalarını duyabilmiştir. Bunların her biri Hazreti Süleyman'a Allah'ın nasip ettiği özel ilimlerdir. Aynı şekilde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Mehdi aleyhisselam döneminde de yeraltı zenginliklerini onun hizmetine vereceğini ve bu dönemde altın çağın yaşanacağını bildirmiştir. Hazreti Mehdi aleyhisselam benim evlatlarımdandır. Yer altındaki hazineleri çıkaracak ve şirk beldelerini fethedecektir. Beklenen Mehdi'nin alametleri. Ahmet İbni Hacer-i Mekki, Heytemi, sayfa yirmi beş. Yeryüzü içindeki hazineleri dışarıya fırlatacaktır. El-Kavlül Muhtasar fi Alametil Mehdi'il Muntazar, sayfa kırk beş. üç. Onları da yeryüzünde güç ve iktidar sahibi kılacak.
İfadesiyle Allah, Hazreti Süleyman aleyhisselam ve Hazreti Zülkarneyn aleyhisselamın söz konusu hakimiyetlerinin ardından gelecek başka bir hakimiyet dönemi olacağını haber vermektedir. Ancak Hazreti Mehdi aleyhisselamın zuhur vakti olan Hicri bin dört yüze kadar dünya tarihinde bu şekilde bir dünya hakimiyeti hiçbir şekilde olmamıştır. Müslümanlar tam anlamıyla dünya çapında güç ve iktidar sahibi olamamışlardır. İslam ahlakı tüm insanlar tarafından benimsenmemiştir. Ancak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahir zaman ve Hazreti Mehdi aleyhisselam ile ilgili olarak bildirdiği hadislerinde Hazreti Mehdi aleyhisselam döneminde böyle dünya çapında bir hakimiyetin olacağı, Hazreti Mehdi aleyhisselamın vesilesiyle birçok Musevinin İslam dinine gireceği, Hazreti İsa aleyhisselamın nuzulü ile de Hristiyanların İslam dinini kabul edecekleri bildirilmektedir. Ona Hazreti Mehdi aleyhisselam denilmesinin sebebi şudur. O, Yahudilerin hac yaptığı Şam dağlarından bir dağın içindeki Tevrat'a dair kitapları çıkarır ve Yahudilerden bir cemaat onun elinde Müslüman olur. İmam-ı Suyuti. Naim, Selman bin İsa'dan tahric etti. O dedi: Duyduğuma göre Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın elinde zamanında sekine bulunan tabut Taberiye Gölü'nden çıkarılır ve Beytül Makdis'te onun önüne getirilir. Yahudiler bunu görünce pek azı hariç çoğu Müslüman olurlar. Celaleddin Suyuti'nin tasnifinden hadisler, Ahir Zaman Mehdisi'nin alametleri, Kitabül Burhan fi Alametil Mehdi'il Muntazar, sayfa yirmi üç. dört. Kendileri için seçip beğendiği dinlerini kendilerine yerleşik kılıp sağlamlaştıracak. Allah Müslümanlara bu ayetinde söz konusu dünya hakimiyetinin ileride olacağını gelecek zamandan bahsederek bildirmektedir. Rabbimiz ayetinde dinlerini kendilerine yerleşik kılıp sağlamlaştıracak ifadesiyle İslam ahlakının tüm dünyada hakim olacağını, yerleşik bir hale geleceğini ve güçleneceğini bildirmiştir. Bu şekilde kesin ve net bir yerleşik kılınma ve sağlamlaşma hali Hazreti Süleyman Aleyhisselam ve Hazreti Zülkarneyn Aleyhisselam dönemlerinden sonra hak dinlerin hiçbirinde Hicri bin dört yüz yılına kadar yaşanmamıştır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise bu hakimiyetin ahir zamanın büyük Mehdisi zamanında gerçekleşeceğini net bir şekilde bildirmiştir. Hicri bin dört yüze girildiği gün itibariyle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bildirdiği alametlerin ard arda meydana gelmeye başlaması da Hazreti Mehdi aleyhisselamın zuhur ettiğinin ve İslam ahlakının dünya hakimiyetinin yaklaştığının alametlerindendir.
beş. Ve onları korkularından sonra güvenliğe çevirecektir. Bu ayetin son kısmında ise yine ahir zamana işaret edilmektedir. Bu son dönemde İslam ahlakının hakimiyetinden önce Müslümanların fitneler, kargaşa, zulüm nedeniyle zorluk içinde korku dolu bir dönem yaşayacakları bildirilmiştir. Gerçekten de yirmi ve yirmi birinci yüzyıllar dünya tarihinin en çok kan dökülen, din savaşlarına sahne olan, iman edenlerin çok ciddi zorluklar yaşadıkları, imanlarını sakladıkları, ibadetlerini gizli yapmak durumunda kaldıkları yüzyıllar olmuştur. altı. Onlar yalnızca bana ibadet ederler ve bana hiçbir şeyi ortak koşmazlar. Ancak Allah iman edenlere bu hakimiyet için tek bir şart koşmuştur. Bu şart tüm inananların şirkten tam arınarak Allah'ı birlemeleridir. Bu görevi ise ahir zamanda Hazreti Mehdi aleyhisselam yerine getirecektir. Allah onu vesile ederek İslam dinini bidatlerden arındıracaktır. Hazreti Mehdi aleyhisselam tüm mezhepleri kaldırıp aynı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin zamanında olduğu gibi İslam ahlakının halis ve hakiki haliyle yaşanmasını sağlayacaktır. Aynı şekilde ahir zamanda nuzul edecek olan Hazreti İsa aleyhisselam vesilesiyle Hristiyanlar İslam dinini kabul edip Müslüman olacaklar ve teslis inancı ortadan kalkacaktır. Musevilerin çok büyük bir kısmı ise Hazreti Mehdi aleyhisselam vesilesiyle Müslüman olacaklardır. Hazreti Mehdi aleyhisselam dini peygamberin zamanında olduğu gibi aynen tatbik edecek, yeryüzünden mezhepleri kaldıracak, halis ve hakiki dinden başka hiçbir mezhep kalmayacak. Onun düşmanları içtihat alimlerinin taklit edenleri olacak. Çünkü onlar Hazreti Mehdi aleyhisselamın mezhep imamlarının tersine hükmettiğini gördüklerinde bundan hoşlanmayacaklar. Fakat karşı da gelemeyecekler. Onun açık düşmanları fıkıh alimleri olacak. Çünkü halk arasında bir imtiyazları kalmayacak. Hatta ahkam hususunda ilimleri de azalacak. Bu imamın gelişiyle alimlerin hükümlerindeki anlaşmazlıkları da giderilecek. Şayet elinde kılınç, ilim olmasaydı onun ölümüne fetva verirlerdi. Kıyamet alametleri yüz seksen altı yüz seksen yedi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem en başta İslam'ı nasıl ayakta tuttuysa Hazreti Mehdi aleyhisselam da en sonunda aynı şekilde İslam'ı ayakta tutacaktır. El-Kavlül Muhtasar fi Alametil Mehdi'il Muntazar yirmi yedi. Hazreti Mehdi aleyhisselam kaldırılmadık bidat bırakmayacaktır. Ahir zamanda aynı peygamber gibi dinin icaplarını yerine getirecektir. Kıyamet alametleri yüz altmış üç.
İşte böyle bir sırada o cereyan pek kuvvetli göründüğü bir zamanda Hazreti İsa Aleyhisselam'ın şahsiyet-i manevisinden ibaret olan hakiki İsevilik dini zuhur edecek, ortaya çıkacak, yani rahmet-i ilahiyenin semasından nuzul edecek, hali hazır Hristiyanlık dini o hakikate karşı tasaffi edecek, temizlenecek, hurafattan ve tahrifattan, hurafelerden ve tahriflerden sıyrılacak, hakaiki İslamiye, İslam gerçeğiyle birleşecek, manen Hristiyanlık bir nevi İslamiyet'e inkılap edecektir, dönüşecektir. Ve Kur'an'a iktida ederek, uyarak o İsevilik şahs-ı manevisi, tabi, uyan ve İslamiyet metbu, uyulan makamında kalacak. Dini hak bu iltihak, katılma neticesinde azim bir kuvvet bulacak. Mektubat sayfa elli üç elli dört. Nuaym, Selman bin İsa'dan tahric etti. O dedi: Duyduğuma göre Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın elinde zamanında sekine bulunan tabut Taberiye Gölü'nden çıkarılır ve Beytül Makdis'te onun önüne getirilir. Yahudiler bunu görünce pek azı hariç çoğu Müslüman olurlar. Celaleddin Suyuti'nin tasnifinden hadisler. Ahir zaman Mehdi'sinin alametleri. Kitabül Burhan fi Alametil Mehdi'il Muntazar sayfa yirmi üç. Hazretlerinin Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın mükemmel ilminden ve başarılarından söz edilirken şöyle aktarılmıştır ki, o görünür olup ortaya çıktığında anlattığı hususları Museviler de Tevrat'ın esasına göre tartışacak ve delillendirecektir. Bunun sonucunda büyük bir kısmı İslam olacaktır. Biharül Envar.